Ya hayır, tekrar içeri atmayacaklar ya. Daha yeni infazım
Yani torbası yüz elli T L'den poşetleri, ürünleri alıyoruz. Poşette tuz var. O tuzlarda solüsyonla karıştırıp e, küçük kalıplara koyup e, doksan günde kurutuyoruz. Ondan sonra da geri teslim ediyoruz.
Tamam.
Ondan sonra doksan günümüz doldu ama sonra bir ay daha ertelediler, bir ay daha ertelediler. Geldik beş kuruş paramızı alamadık ve biz buraya emek verdik. Çoluğumuzla, çocuğumuzla hepimizin hakkı var burada. Biz Süleyman Bey çalışanı gibiyiz burada.
Malzemesi bu.
Tamam, hepsi pire bunun.
Buradan biz ürün almıştık. Ben bin liralık kendi üzerime aldım. altı bin liralık da başka birisinin üzerinden almıştım. Ama ücretimin benim üstümden olan kısmı, bin liralık aldığım ürün kısmı evet yattı ücretim ama geri kalan kısım yatmadı.
Paramızı vermedi. Bu kadar kişiyi mağdur etti. Bizim ıslak imzalı dekontlarımız da burada. Mağdur etmesin bizi, paralarımızı getirsin.
Olarak atılıyor çöpe.
Bu kadar mıymış bu?
Parası verilmiyor zaten.
Bilmiyorum ki bu kadar. Bu kadar da iyi yani.